Bu sebeple aziz kardeşlerim, çarşaf, şal, şu bu isimlere takılmayalım. Bir. İki, tesettürü Allah'ı beğendirecek şekilde yapmak mecburiyetinde olduğumuzu bilelim. Kocası dışında, nikahlı kocası dışında bir kadın, yeryüzünde hiçbir erkeğe babası ve ağabeyisi, dayısı da dahil, kayınpederi de dahil, kocası dışında hiçbir erkeğin önünde yüzde yüz beğenilmek gibi bir hissiyatla bulunamaz mümin bir kadınsa. Çünkü kadının elbiseli veya elbisesiz halini yüzde yüz Allah'ın garantisiyle ve helalliğiyle bakabilecek, onaylayabilecek, inceleyebilecek tek bir kişi vardır. O da Allah'ın adına kendisine nikah kıydığı kocasıdır. Baba da mahremdir. Kayınpeder de baba gibidir. Ağabeyler, dayılar, amcalar mahremdir. Ama sınırlı, sansürlü bir gözün sahibi olmak zorundadırlar. Amca çocuğunun önünde, dayı çocuğunun önünde, kocasının büyük küçük erkek kardeşleri önünde, kayınları önünde bir kadın, Allah'ın şeriatından başka derdi olmayan bir kadın tesettür yapmak zorundadır. Tesettür nedir? Göze karşı kendisini perdelemektir. Mümkün olduğu kadar güzel olmayan dış kıyafettir Müslüman kadının kıyafeti. Evinde nikahlısının önünde ise dünyanın en zengin kraliçesinden daha güzel, daha şık, daha pahalı, milyonlarca dolar vererek de olsa bir kıyafetle kadının kocasının önünde durup şov yapması Allah için yapılmış ibadetlerden bir ibadettir. Çok fark var ikisi arasında. Kocasına karşı ibadet maksatlı olarak her türlü lüksiyatını hazırlasın. Çünkü benim peygamberim, benim peygamberim Müslim'den hadisi şerif söylüyorum. Cihattan belki bir ihtimal şehit olacaklardı. Tebük'ten filan cihattan dönerken şık hale gelmiş, parfümlenmiş, tıraşını olmuş, saçını taramış, yakışıklı kadınlar görmek istediğini söyleyen hadis beyan etmiştir. Aynı kadınlara ise Allah, Firavun zamanındaki gibi, Nemrut zamanındaki gibi çıplak veya çıplakımsı kıyafetlerle dolaşmayın buyurmuştur.